Dünya dört buçuk milyar yıldır dönüyor. Ama biz insanlar bu hikayeye oldukça geç katıldık. Zamanı milyonlarla ifade ettiğimizde tüm medeniyet, tüm tarih, hatta tüm yazı yalnızca son saniyede başlıyor. Ama asıl merak edilmesi gereken şey şu, biz nasıl insan olduk? Beynimiz, duygularımız, hayatta kalma içgüdümüz, korkularımız, bunlar nasıl gelişti? İşte bu video o sorunun cevabını arıyor. İlk insanlar kimdi, nasıl yaşadılar ve nasıl bugünkü biz haline geldik? Yaklaşık yedi milyon yıl önce insanla maymunun ortak atasından ayrılan bir soy oluştu. Homininler. Bu canlılar iki ayak üzerinde yürüyordu. Bu devrim niteliğindeydi. İki ayağın serbest kalması ellerin yani alet kullanımının yolunu açtı. İlk bilinen tür Sahelanthropus tchadensis, ardından Australopithecus afarensis. Ve nihayet yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce taş alet kullanan ilk tür Homo habilis. Latince adı becerikli insan. Taşları yontuyor, kemikleri kırıp içindeki iliği çıkarıyordu. Bu davranış sadece hayatta kalmayı değil, plan yapmayı, düşünmeyi ve hatta iletişimi gerektiriyordu. Beyin gelişiyordu, bu evrimin en tehlikeli silahını hazırlıyordu. Düşünen zihin. Yaklaşık bir nokta sekiz milyon yıl önce sahneye çıkan tür Homo erectus. Bu insanlar sadece yürümedi, göç etti. Afrika'dan çıkıp Asya ve Avrupa'ya ulaştılar ve onlarla birlikte başka bir güç yayıldı, ateş. Ateş sadece ısı değil, geceyi uzatmak, yırtıcıları uzak tutmak ve eti pişirerek besinleri daha sindirilebilir hale getirmekti. Ama belki de en önemlisi, ateşin etrafında toplanmak insanların ilk kez bir arada zaman geçirmesi demekti. Bu dilin, ritüelin, kültürün temeliydi. Ve sonra yaklaşık üç yüz bin yıl önce bugünkü insan türü evrimleşti. Homo sapiens, yani bilen insan. Onlar farklıydı. Daha büyük bir beyin, daha ince işlenmiş aletler, daha sofistike bir iletişim becerisi. Ama onları asıl farklı kılan inançtı. Homo sapiens ölümü fark etti ve onunla başa çıkmak için ritüeller yarattı, gömmeye başladı. Nesneleri anlamlarla ilişkilendirdi, sanat yaptı. Fon, Lascaux mağarası görüntüleri, duvar resimleri. Fransa'daki Lascaux mağarasına çizilmiş bir hayvan figürü belki de ilk insanın duygusudur. Görmek, anlamak, aktarmak.
Bunlar artık hayatta kalmaktan fazlası. Homo sapiens Afrika'dan çıktı, önce Orta Doğu'ya, sonra Asya'nın derinliklerine, Avrupa'nın soğuk topraklarına, Bering Boğazı'nı geçerek Amerika'ya. Yaklaşık on bin yıl öncesine geldiğimizde insan türü neredeyse tüm gezegene yayılmıştı. Avcı toplayıcı topluluklar binlerce farklı kültür ve inançla dünyayı şekillendiriyordu. Biz insanlar, milyonlarca yıl süren bir evrimin son halkası değiliz. O sürecin yaşayan kanıtlarıyız. Ama asıl değişim şimdi başlıyor. Bir sonraki videoda göçebe insanın bir tarlada kök salışına tanık olacağız. Tarımın, köylerin ve ilk toplumların doğuşuna, Neolitik devrime. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.